Alişan yıllar sonra Sibel Can'la ilgili öyle bir itiraf yaptı ki Bülent Ersoy eski eşlerinin kulaklarını nasıl çınlattı? İşte magazin dünyasında haftanın çarpıcı olayları.
Astronomik ücret itirafları,
Bana sağ olsunlar her bayramda üç milyon yazıyorlar.
fakir koca bombaları,
Benimkiler hep fakirdi zamanında.
çarpıcı açıklamalar, son gelişmeler ve ünlülerden haberler. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti geçtiğimiz haftalarda ilk çocuklarını kucaklarına almıştı. İlk kez anne ve baba olmanın heyecanını yaşayan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti bebeklerinin yüzünü göstermeden ilk paylaşımlarını yaptılar. Oğullarının yüzünü göstermeyen ve elleriyle yüzünü kapatan ünlü çift paylaşımlarının altına "Aziz oğlum hoş geldin" notunu yazdı.
Lord, forgive me. I know my flesh needs to die.